Dine düşman olan, zarar veren, insanların aile yapısına, insanların esenliğine, mutluluğuna zarar verecek olan yayınlar. Görsel yayınlar, yazılı yayınlar fark etmez. Ve çoktur bunların sayısı. Aileleri bozuyor, düzeni tahrip ediyor, gençleri yoldan çıkarmaya çalışıyor, gençleri kendisine kul ve köle edinmeye çalışıyor. Hatta bazı yayınlar sinsice çocuk oyunları gibi giriyor ve çocukların akıllarını, kafalarını karıştırıyor. Özellikle bazı ülkelerden format alınıyor ve o formatlar diziye veyahut da değişik oyunlara döndürülüyor. O kendi ülkesine göre yapmış. Kilisesini veya havrasını veya din adamını, papazını, rahibini veya başka ikonları, başka dinlere ait olan malzemeleri kullanıyor. Güç bende diyor, şu diyor, bu diyor. Bütün gücün merkezi olarak kendini görüyor. İnsanı ilahlaştırıyor ve gençler bunları izliyorlar. Çocuklar bunları izliyorlar. Bunlara karşı son derece dikkatli olmak gerekir. Masum değiller. Masum olanlar var. Tabii ki onu ayırırsınız. Ama kendin yapacaksın bunu. Mekanizmayı kendin kuracaksın. Kıyamet kopmadan önce bazı insanlar adeta şeytanlaşacak. Doğru olmayan sözlerine inanılacak. Adam 50 tane bilim adamına inanmayacak, bir tane şarlatana inanacak. 100 tane hocaya inanmayacak, bir tane sahtekara inanacak.